Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ordumuz tarafından önemli bir tatbikat gerçekleşiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ateş gücünün sergilendiği Ateş Serbest 2021 tatbikatı kapsamında hedefler aralarında milli imkanlarla üretilen fırtına obüsleri, kargo vurucu insansız hava aracı, Cirit ve L-UMTAS füzelerinin de bulunduğu silah sistemleri tarafından tam isabetle vurularak imha ediliyor. Ateş Serbest 2021 faaliyetinin Seçkin Gözlemci Günü Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın katılımıyla gerçekleşiyor. Bu kapsamda çok sayıda ülkeden gözlemcinin de katıldığını ifade edelim. Sırbistan Başbakan Yardımcısı ve Sırbistan Savunma Bakanı bizzat gelerek tatbikatı yerinde izledi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ateş gücünü göstererek caydırıcılık sağlamayı, envanterindeki silahların hedefteki etkisini göstermeyi ve kuvvetler arası ateş desteğini geliştirmeyi sağlamak amacıyla bu tatbikatı yaptığı ifade ediliyor. 885 personel tatbikata katıldı. F-4 savaş uçaklarının yanı sıra Atak taarruz helikopteri ile 42 silah ve silah sisteminin görev aldığı faaliyet Ateşin Gücü sloganıyla icra ediliyor. Bakan Akar ile Stefanovic'in General Nahit Şenoğlu atış ve tatbikat bölgesindeki yerleşim yerinde yerini aldı ve tatbikatın böylelikle anonsla başladığı belirtiliyor. İlk olarak Pençe Kaplan, Pençe Şimşek, Pençe Yıldırım dahil olmak üzere birçok harekatta kullanılan yerli üretim milli piyade tüfek atışıyla tatbikat başlamış oldu. Keskin nişancıların 1 kilometre mesafedeki küçük cam hedeflere yaptıkları isabetli atışlar Türk ordusunun gücünü gösteriyor. Tek atış, tek vuruş sloganıyla yapılan keskin nişancı atışları sonrasında makineli tüfek atışları da yapıldı. Bu kapsamda burada yerli ve milli imkanlarla geliştirilen ve zırhlı hedeflere karşı etkinliğiyle bilinen OMTAS, Pars aracı üzerine monteli gerçekleştirdiği atışlarla hedefleri imha etti. Faaliyet sahasında tankların sis havanları kullanarak mevziler arasında gerçekleştirdiği harekatın ardından yaklaşık 5000 metredeki hedefe Kornet E tarafından nokta atışı yapıldı. Hava savunma silahlarıyla yapılan atışlar sonrasında Özel Kuvvetler Komutanlığı personeli tarafından kullanılan Kargu insansız hava aracının faaliyetine geçildi. Kargu vurucu insansız hava aracı tarafından belirlenen hedefe saldırı gerçekleşti. Havan ve obüs bataryalarının hedef bölgeyi ateş altına almasının ardından dünyanın en iyi kundaklı motorlu obüsü olarak nitelendirilen yerli üretim fırtına obüsleri atış yaptı. Yerli füzeler hedefleri tam isabetle vururken ABD yapımı CH-47 nakliye helikopterleri de mühimmat dolu konteynerleri alana taşıdı.
Faaliyet sahasına havadan taşınan topların hedeflere yönelik görerek atışı sonrasında 12 obüs tarafından tesir atışı yapıldı. Cirit ve L-UMTAS lazer güdümlü uzun menzilli tank savar füzesi atışlar da yapılmış oldu. Hedeflerin tam isabetle imhasının ardından faaliyet sahasına Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı 2 adet F-4 uçağı geldi. Uçakların 4 ayrı hedefe yaptığı dalışlı atışların ardından faaliyet tamamlanmış oldu. Faaliyetin hedeflerin imhasından sonra Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın konuşması ve personeli ödüllendirmesiyle tatbikat sona ermiş oldu.